Yok. Yok bir şey görmemiş, bir şey duymamış, sızmış, içmiş falan filan.
İyice sinir etmiş seni ha.
Ya görseniz bir de ısrar ediyor, böyle bir triplere falan giriyor. Şeytan dedi çak ağzının ortasına iki tane.
Aman dikkatli ol ha. Sonra başımıza iş almayalım.
Maktulün ensesinin arkasında bir sıyrık var. İnce bir çizik halinde. Düşmeden önce ya da düşerken olmuş olabilir.
Nereye başkomiserim?
Kolay gelsin Zeynep.
Sağ olun başkomiserim.
Ayça'nın eşyaları arasından bir kolye çıktı mı?
Bir saniye. Hayır başkomiserim. Yok.
Ama bu fotoğrafta var.
Katil almış olamaz mı?
Tamam Zeynep, sağ ol.